Arkadaş, oyunumuz var mısın yok musun? Bu da benim. Nasıl? Gerçek hayatta böyle gözüküyorum. Bir yayın ayarlarından değiştirsem mi ismini? Önce yeterince Minecraft yayını yaptım, o yüzden kimse ses etmeyecek. Şuradan Minecraft'ı kaldırıp Deal or no deal yazsam. Var mısın yok musun oynuyoruz.
Hello and welcome to Deal or No Deal.
Eli 3 4 4 3 5 3 teşekkürler takip ettiğin için.
I'm Howie Mandel. Ladies, please.
Ama daha Minecraft oynuyoruz. Tam Minecraft geldiysen de daha Minecraft oynamıyoruz bugün.
Hello, ladies.
36 26 kasa var ve içinde belli tane paralar var.
Ooh, I love that.
Bugün var mısın yok musun oynuyoruz.
Please say hello to our next player.
Yok musun sen? Yokum diyor. Hadi bakalım. Bir tur oynayalım şunu da sonra kalkar gidelim. Hani böyle yayını bitirirken farklı bir şey yapalım hadi.
We got 26 lovely ladies holding 26 cases.
Hep aynı oyun oynamayalım.
Each of those cases is holding a random amount of money placed there by a third party.
Sesi nasıl oyun, çok yüksek mi?
We don't know what's in what case, but we do know one case is holding $1 million.
Çok benim sesim çok bastırıyor mu? İyi tamam. Sesim çok bastırmasın.
All the way down to one.
Şimdi büyük ödül 1 milyon dolar. En küçük miktar 1 sent. 1 kuruş. Şimdi bir kasa seçeceğiz.
Pick a case.
Hangi numara? Chat'ten bir numara isteği var mı? 11 mi? 11 geldi. 11 numaralı kasayı istiyoruz bakalım. Kasa benim kasam oldu şimdi. Bakalım içinde 1 milyon dolar mı var?
That's your case to keep, to take home, to spend, do whatever you want, unless you should decide to sell it. Let's find out if you got $1 million in there.
Şimdi kasayı istersem eve götürebilirim.
You ready?
İstersen de Hamdi Bey'e kasayı satabilirim.
Let's start by opening up 6 cases.
Şimdi 6 tane kasa açacağız. Şimdi ben önce en nefret ettiğim kasayla başlayacağım. 24 numara. Bu kasa beni her zaman patlattı. Her zaman bu kasa benim bitirdi yani.
Open the case.
Bak direkt 500 binle başladık. Kasadan nefret ediyorum ama en baştan çıkarmak istedim. 20 numarayı mı açalım? Chat'ten 20 numara geldi.
You have to open up 5 more cases.
20 numara. Aga 500 bin direkt vurduk hani. Büyük ödülüm bir 2 altın yani.
Open the case.
1 milyon çıkarsa buna seni banlıyorum.
There you go.
500'de. Dediğin kasaların herhangi birinden yani 1 milyon çıkan kasayı kim söylerse onu banlıyorum hani. Çünkü kasalar hepsini chatten alacağım. Bir ben açacağım, bir chatten alacağım. 14 geldi de şimdi önce ben bir kendi istediğim kasayı açacağım.
4 more cases.
7'yi açacağım. Sonra 14'ü açacağım. 14'ten 1 milyon çıkarsa seni banlıyorum.
Open the case.
1 dolar.
1 dolar da iyi. Tamam, güzel. <laughs> 1 milyon bana çıkarsa da yayını kapatıyorum. Falan. Yok, 1 milyon kesin çıkar çünkü. O yüzden şey yapmıyorum.
Okay, 3 cases left open.
1 milyon, 1 milyon gelir mi? Son kararım mı? Basayım mı bir 14'e? He? Son kararım mı? Hadi bakalım. Ben de
Open the case.
Oo, 1 milyon dolar. <laughs> Hocam haritayı aç, kendine oradan yer, ben seni bittikten sonra bak oyun tamam, daha kısa sormuyorum.
2 cases left open.
Büyük ödül çıktı, daha kısa sormuyorum. Şöyle güzel bir ödül almaya çalışalım bakalım.
Open the case.
300 dolar.
Yeah.
Bu oyun bittikten sonra seni bir muteleyeceğim böyle. Muhtemelen yani yarın yayın açmayacağım için çok sıkıntı olmaz. Seni ben bir gün falan muteleyeceğim. Yani bir gün yayın açmam yani bir şey olmaz.
One case.
Bir sonraki yayına kadar muhtemelen açılır zaten. <laughs> Biliyorum oğlum, biliyorum. Sembolik bir mute atacağım yani bir günlük ban.
Please open the case.
Zaten yayını kapatacağım. Yarın da yayın olmaz. Bir şey kaçırmıyorsun yani, merak etme. Sembolik bir ban. Şimdi Hamdi Bey arıyor.
Here comes the offer.
Hamdi Bey arıyor. Şimdi senin yüzünden 1 milyon gittiği için bir çok az bir para teklif edecek.
Hello. Okay. Okay.
Çünkü 1 milyon yok.
Okay.
Niye yüksek para versin ki bize?
The new offer?
Al, 32 bin dolar dedi. Şimdi bak 750 bin dolar çıkabilir.
Deal or no deal?
750 bin dolar çıkabilir. 11'den de 500 mü çıkmıştı? Yok, 11'den 500 çıkmıştı galiba. Aga ben 20 ben 1 milyon kimde çıkarsa dedim. Yani güzel bir paralı giderim. Arkadaki seyirciler çok korkunç duruyor ya. Hepsinin suratı aynı ve gözleri hep siyah nokta sadece.
You have to open up 5 more cases.
10 numara. April. Hadi bakalım.
Open the case.
Ya 11 sen seçtin de 14'ü sen seçtin. Ben seçmedim ki. Yok, bir sent çıkarsa bir şey olmuyor. Bana düşük sayı çıkması lazım. Hani şu an bizim açtığımız kadar şey demek.
4 cases.
Burada çıkan para senin kasanda değil. Mesela 1 milyon çıktı demek ki benim kasamda 1 milyon yokmuş. Mantık bu buradaki oyundaki. Hani olay düşük sayılar çıksa ki yüksek sayı benim kasamda olsun.
Open the case.
<clears throat> 100 dolar. Son büyük soruya gelirsek hani satmazsak kasayı. Büyük soruyu sana soracağım. Tamam mı? Büyük soruyu sana sorduğum zaman eğer yine düşük para kazanırsak büyük bir sorunun ne olduğunu anlayacaksın geldiğim zaman.
Okay, 3 cases left open.
Büyük sorunun ne olduğunu geldiği zaman anlayacaksın. Orada da yanılırsan 2 günlük ban.
Open the case.
Geyla. Geyla'dan 50 bin dolar. Kızıl saçlı bir dolar da güzel.
Two cases left over.
Kasa daha açıyoruz. 13 numara.
Open the case.
750 dolar. 15 mi diyorsun? Tamam ama daha sayı yazma. Daha chatten almıyorum.
One case.
Daha chatten almıyorum. Yazmaya gerek yok. O chatten alına 1 milyon çıkana kadardı. 1 milyon çıktı daha yok.
Open the case.
10 dolar. Hadi, hadi gene iyisin. Şu son soruya hemen gelelim. Belki 750 bin benim kasamda olur yani, bilemeyiz. Şöyle geriye sadece 1 sentte 750 bin kalıyor. O teklif zamanı.
What do you think's going to happen?
Bakalım Hamdi Bey bize ne teklif edecek? Aa, bayağı sinirli lan, yukarıda baksana adam.
Hello. Okay.
Masaya vuruyor.
Okay. Okay.
Adam sinirlenmiş bayağı.
The offer did go up.
52 bin dolar. 52 bin dolar. Ne hocam orada bak bak. Üçüncüde 750 bin var.
Deal or no deal? Four cases.
Seçtik kasamızı. Michel 18 numara.
Please open the case.
50 dolar.
Okay, three cases left over.
İyi diyoruz. 750 bin belki benim kasamdadır.
Open the case.
Karen'dan 21 numara. 5 dolar. Bir keresinde oynarken o kadar çok büyük sayı eridim ki 25 bine üzülme sesi gelmişti arkadan.
Two cases left over.
Çok fazla büyük sayı vermiştim. Yaklaşık 10 dolarla falan çıkmıştım odada oyunda.
Open the case.
5000 dolar. Güzel.
One case.
Son kasamız. Ben de 26 numara.
Open the case.
100 bin. Hadi gene tamam. Çok sıkıntı değil. Çünkü 750 bin var orada. 200, 300, 400, 750. Bunlar büyük sayılar. Şimdi telefon çalacak.
What do you think's going to happen?
Hamdi Bey'in yeni teklifi. Hala çok sinirli.
Hello. Okay.
Yukarıda duvara vuruyor. Masasına vuruyor.
Okay. Okay.
It went up.
Aga o 1 sent 70 bin dolar teklif etti. O 1 sent bizi yakacak muhtemelen ama.
Deal or no deal?
Yok hocam. Bastım. Yokuma bastım. Yokum diyor. Şimdi 3 kasa açacağız. Aga 3 saat Minecraft oynadım.
Okay, 3 cases left open.
Şimdi çıktım Minecraft'tan. Hani bunu oynayacağım, çıkacağım yayından. Hani bir kafa dağıtıyorum. Sonra yatacağım çünkü. Kafa dağıtıp yatacağım. Bu da ban yiyecek. Çünkü 1 milyon şeyi seçti.
Open the case. There you go.
1 milyon dolarlık şeyi buldu bize. O yüzden banlanacak. Onun yüzünden 1 milyon dolar kaybettim onun yüzünden.
2 cases left open.
İki kasa daha.
Open the case.
Hadi be. Hala 750, 400 ve 200 binimiz var. Daha 0,1 sent var. 0,1 sent.
One case.
1 sent var orada. 0,1 dolar. Son kasamızda 23 numara olsun. Gelirse.
Please open the case. No.
Ah! Hamdi Bey arıyor.
Here comes the offer. Hello. Okay. Right. Okay. The new offer?
Yok, Hamdi Bey şu an eğleniyor. Yok da aynı fiyat, aynı önceki ne kadardı?
Deal or no deal?
700 dolar arttırmış da şu an sakin ama çok kızgın değil. 700 dolar arttırmış sadece. Ama yok. 750 bin var orada hocam. 750 bin benim kasamda olabilir.
2 cases left open.
İki kasa açıyoruz. 9'u mu açayım? Tamam. Bununla 22, diğer 9 açacağım.
Open the case.
Hadi bakalım. 1000 dolar.
One case.
9 numara. Hadi bundan da 750 çıksın. Ama yok, sen bundan banlanmazsın. Bundan daha banını artmayacak. Zaten banın var.
Please open the case.
Banını arttırmayacak bu ama. 25 bin. Safe diyoruz. Bize verdiği parayı arttıracak şimdi. Bir 100 bin teklif eder. Hala 1 sent duruyor. Hala 1 sent duruyor.
Telefon çalıyor.
Here comes the offer. Hello. Okay. Really? Okay. The new offer?
Aga 1000 dolar arttırdın ama şimdi bu da olmaz ki. Kaybol. Şimdi 750'yi kaptıracağım. Teklifi indirecek 10.000 dolara. Şimdi oyunda 6 kasa var.
One case.
Biri benim. Bir kasa açacağız. Direkt teklif verecek.
Open the case.
Ne demiştik kardeşim? Buyur 12'de çıktı. 12'de çıktı. Şimdi 11'e bas. 10 bir şey diyeceğim. Bizim kasayı sen seçtin değil mi? Bizim kasayı sen seçtin. Abi bak son soru bak.
What do you think's gonna happen?
Büyük soru var tam sonda. O anlayacak sorun olduğunu. Onu doğru bilirsen ban yok.
Hello. Oh, okay.
Yanlış bilirsen 2 kat ban.
Right.
Yani 2 gün banlanırsın.
Okay.
2 gün boyunca yayın açmayacağım. 11 bak hayır.
And up.
171 bin iyi para da kabul etmiyorum. Son soruyu bak hayır son kasa seç demiyorum. Son soru soracak bize oyunun sonunda. Onu doğru bilirsen diyor.
One case.
6'yı açalım bakalım. Göreceksin şimdi. Son kasa öğreneceksin oyunun olduğunu.
Open the case.
73 dolar. Teklifini bayağı bir arttıracak şimdi de. Tamam geçelim, hızlı geçelim.
The offer did go up.
250 bin de az değil şimdi. Ama biz en sona gideceğiz çünkü ben bu çocuğu daha fazla banlamak istiyorum.
One case.
Sydney'deki 2 numara kasa.
Please open the case.
Hadi be 750 bini tam ben 2 numaradaymış. Hala 200 binim olabilir. Seni direkt geçiyorum.
The offer went down.
Teklifi şimdi 30 bin değil mi? 74 bine düştü. Hayır kardeşim. Kahkaha atıyor yerinde.
One case. Open the case.
Cemile. Cemile abla. 400 dolar. Şimdi ne kaldı? 25 kaldı. 200 bin dolar kaldı. Şimdi son teklifi yine reddedeceğim.
It went up.
Şimdi sorumuz şu. Şimdi karşıda kasa kaç? 5 numara kasa var. Bizde 11 numaralı kasa var. Tamam mı?
You want to switch cases?
Şimdi 11 numara 11'i mi alacak? Kasaları değiştirelim mi? Değiştirmeyelim mi? 11'i mi alıyoruz, 5'i mi? Hadi bakalım seç. Kasayı değiştireyim mi, değiştirmeyeyim mi? Daha az para çıkarsa barın iki katı artar. Yüksek para çıkarsa banlanmıyorsun.
11 mi tutalım? Tamam. No swap. Aç bakalım 11 numarayı. Bakalım. Seni 2 gün banlıyorum. Banın iptal mi? Seni 2 gün banlıyorum. Seni 2 gün banlıyorum. 3 numaralı kasada 200 bin dolar varmış. 25 dolar kazandım. Ha, ben de 5 sandım da 3'müş, tamam. 5'i açmıştım çünkü. Tamam, ben bunu kapat kardeşim. Aa, bunu kapat. Şöyle seni de banlayalım. Şöyle 2 gün dedik değil mi? 2 gün dedik. Neyse 2 gün, 2 gün yayın açmayacağım. Sen çok sıcak etme. 2 gün yayın yok. Bir gün, 2 gün. Hocam sana 129 bin saniye. 48 saat ban attık, evet. Bunu da ilk defa yaptım. 2 günlük ban. İlk defa birine perma atmadım yani. Salı günkü yayında görüşürüz. <laughs> Yok lan, kaç saat? 36 saat vermişim. Neyse, bir şey olmaz. Dur, kazara yayını durdura basıyordum. Ha, izlediğiniz teşekkürler. Bu yayın buraya kadar da 3,5 saat. Güzel, eğlenceli bir yayın oldu. Görüşürüz sonraki yayınlarda. Salı günü, sonraki yayın salı günü. Görüşürüz.